Başhekimim.
Aras hocam.
Ama böyle hepimizi kötü gösteriyorsunuz. Yani madem bir kaza bela buldunuz haber verin, hep beraber dalalım.
Gizem 2 dakika kahve almaya gitti. Bak duymasın seni, kitler bizi bu odaya.
Geçmiş olsun Barış.
Sağ ol. Sana da geçmiş olsun.
Sağ ol.
Duydum kazayı. İyi ama değil mi Derinle Mert?
İyiler iyiler de polis karıştı işe. Mert arabayı kullanıyordu ya. Biraz başı ağrıyabilir sadece, öyle bir sorun var.
Durmaksızın çalışıyor çocuk. Bu kadar fazla mesai, bu kadar nöbet başka hiçbir meslekte yok. Benim artık bu odadan kalkıp çıkıp Mert'le ilgilenme zamanım geldi.
Bence sen hiç kalkma. Çıkma odadan. Bence.
Nasıl yani?
Barış. Bak ikimiz de farklı sebeplerle hemen hemen aynı şeyi yaşıyoruz. Ben biliyorsun işte elimi... Sen de kansersin. Tahmin ediyordum önceden ama artık biliyorum. Çok üzgünüm. Gerçekten çok üzgünüm ama ben bir mola verdim. Mecburen. Artık sen de bir mola vermelisin sağlığın için. Değil mi?
Aa, Aras, burada olduğunu bilseydim sana da kahve alırdım.
Yok, Aras çıkıyordu zaten.
Sağ ol Gizem, ben şimdi gider alırım. Görüşürüz. Siz dediklerimi biraz düşünürsünüz başhekimim.
İyi misin?
Gel. Ha, Sedef. Hoş geldin.
Bekledim biliyor musunuz?
Neyi?
Neyi? Sabahtan beri benimle konuşmanı bekliyorum. Ya bir açıklama yaparsınız diye bekliyorum Aras Hocam. Neyi yani? Ama gerçekten hiç umurunuzda değil, değil mi?
Olur mu öyle şey Sedef? Dün geceden beri ben de seninle konuşmayı istiyorum.
Ama Derin Hoca'nın başındaydınız. Ben anlayacağımı anladım. Dün de değil, ondan önce. O yüzden de sordum. Derin Hoca'yla aranızda bir şey var mı diye. Keşke bana dürüst davransaydınız. Ya da ne bileyim yani beni sevmeye, benimle vakit geçirmeye çalışıp kendinize işkence etmeseydiniz. En kötüsü bu. Ben buraya sizden ders almaya geldim. Daha iyi bir hekim olabilmek için. Mesleğimde daha iyi olabilmek için. Ama bu dersi almayı hiç beklemiyordum Aras Hocam. Çok sağ olun.
Sedef.
İstifa dilekçem. Yarın iş çıkışımı vereceğim. Herkes için hayırlı olsun.
Sedef. Bak sen çok iyi bir cerrahsın. Tamam mı? Yoğun bakımdan yatan hasta. Çok acil. Kusura bakma Sedef. Gerçekten çok üzgünüm.
Evet, üzmek istemedin ama üzdün. Ve yapacak hiçbir şey yok Aras Hocam. Sayenizde. Lütfen hastanızı bekletmeyin, buyurun.
Evet, hasta beklemez.
İşe geri döneceğim diyor Suzan.
Sıkıldım yata yata. Sabahtan beri tamam yeter. Abartmanın alemi yok. Bütün hastane için zor bir geceydi. Derin'le Mert'in durumu iyiymiş ama Mert'in çarptığı hasta hala yoğun bakımda.
Her şeyden de haberim var.
Hastanenin çok kritik noktalarında casuslarım var. Sağ olsunlar.
İşte bir de böyle sürekli şaka yapıyor. Sanki dün gece ölümden dönen kendisi değilmiş gibi.
Beni dinlemiyor. Belki seni dinler Suzan.
Bu noktada şunu hatırlatmak gerekebilir. Ben hala teorik olarak Suzan'ın patronuyum.
Ama o da senin doktorun.
Konuştum doktorumla. Deneysel tedaviye başlamaya karar verdik. Öyle değil mi?
O nedir?
Şudur. Kemoterapi gibi, radyoterapi gibi beni yormayacak. Beni hasta olarak görmeyeceksin demek. İşimin başında kalmaya devam edebileceğim ve üstelik size bol bol zaman ayırabileceğim.
Ya bu çok iyi bir şey değil mi?
Değil. Şahane bir şey.
Bir dakika, hiçbir şeye karar vermedik henüz. Deneysel tedavi garanti değil. Toksik madde maruziyeti ve nalokson tedavisi yüzünden zaten mevcut tedavimizi ertelemek durumundayız. Yani bir de bunu yaparsak olmayan zamanımızdan çalacağız demek oluyor bu.
Barış.
Biri daha bana otur dinlen derse gerçekten bağıracağım.
Bak tamam, anlıyorum. Kemo ve radyoterapi çok zor ve yorucu. Evet ama
Evet, kendine sürekli bir tuğlayla vurup kanseri öldürmeyi ummak gibi bir şey.
başarılı oluyor. Bak kemoterapi ve radyoterapi işe yarıyor. Deneysel tedavi bilmiyoruz. Bu hayatına kumar oynamak demek.
Kemik iliği nakli için de söylüyorlardı bunu.
Barış, kemik iliğiyle...
Yeter. Yeter, tamam mı? Lütfen yeter. Ya sen gerçekten ne istiyorsun? İstediğin bu mu?
Suzan haklı. Kemoterapi ve radyoterapi işe yarıyor. Ama bu beni yıkacak. İşitme, duyma, bir takım yeteneklerimi kaybedebilirim. Ve bunlar bir daha asla geri gelmeyebilir. Ama benim yapmak istediğim şeyler var.
Tamam. Tamam, sen nasıl istiyorsan öyle olsun.
Tamam. Pekala Suzan Hocam. O halde bir yarım saate bölüm başkanlarını toplayalım, şu geceyi konuşalım. Tamam. Tamam. Tamam.
Kolay gelsin. Derin, sen niye yatağında değilsin?
İyiyim ya, işin başına dönmem lazım. Zaten hastanedeyiz, ne olacak?
Tamam, ben sana daha fazla istirahat et diyemem ama artık konuşalım mı?
Sen bunu nereden buldun?
Doğum günüm diye bana verecektin değil mi? Ben bunu sana ihtisastayken almıştım ya. Dolabın anahtarını hep kaybediyordum. Kaybetme diye almıştım. Herkes seninle dalga geçiyordu bunu taşıyorsun diye ama sen ısrarla yanında taşıdın.
Yani moralim bozuk, hatırlayınca gülersin diye getirdim. Öyle çok bir anlam yüklemeye gerek yok.
He. Hı. Ben senin söylediğin hiçbir şeyi unutmuyorum. Sen de benim